Arkadaşlar merhabalar. Yine içimizdeki güç programında yeni bir çekimde birlikteyiz. Öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Programımızı izleyen, girişimci kadınlarımızı izleyen ve bana sosyal medyanın farklı mecralarından sorularıyla beni takip eden ve hikayesini benimle paylaşan dostlara, takipçilere, herkese çok teşekkür ediyorum. Bugün içimizdeki güç programında harika bir konuğum var. Ben de kendisini çok yeni tanıdım. Çünkü biraz önce söylediğim gibi bana Instagram'dan ulaştı ve dedi ki Sare Hocam ben de hikayemi sizinle paylaşmak istiyorum. Birçok kadına ilham vereceğini düşünüyorum. İlgilenirseniz telefon numaram budur dedi. Ben de hemen aradım. Hikaye muazzam güzel. Şimdi kendisini dinleyeceğiz. Emine Kılıç arkadaşımız burada. Hoş geldin Emineciğim.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum. Ayağına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum bana yer verdiğiniz için. Çok sağ olun.
Hikayen gibi kendin de çok güzelsin. Önce bunu söylemem lazım.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi arkadaşlar Emine'nin hikayesi çok güzel. Ben size sadece şöyle kısa bir çerçeve çizeceğim ki siz hikayeyi Emine'nin ağzından takip edebilin. Çünkü sizden gelen yorumlardan şunu anlıyorum. Hikayeyi bazen kaçırdıklarını söylüyorlar. Hikayeyi o yüzden bundan sonraki programlarda da çok kısa toparlamaya çalışacağım. Emine çok erken yaşlarda girişimcilik hikayesiyle kendini tekstil sektöründe buluyor. Şöyle, eşi işten çıktıktan sonra Facebook'ta ayakkabı satarak başlıyor ve ilk sattığı ayakkabıyı on liraya satıyor. Bundan da muazzam mutlu oluyor ve daha sonra yine Eminönü'nden, Merter'den tedarik ettiği ürünleri Facebook ve Instagram'da kurmuş olduğu sayfalar aracılığıyla satmaya başlıyor. Instagram'ın bu arada yüz seksen altı bin çok ciddi bir organik takipçin var.
Evet.
Dolayısıyla bu ürünleri satarken artık işi büyütme noktasına geliyorlar ve bu noktada kosgeb kredisi devreye giriyor. Ondan da bahsedeceğiz size. KOSGEB'den kredi alıyorlar ve bir atölye kuruyorlar ve bu atölyede şimdi yedi tane çalışan, on beş tane ülkeye ihracat yapan, iki yüz ülkeye ürün tedariği sağlayan bir noktaya geliyor. yedi çalışanın ötesinde de altmışa yakın senin kurmuş olduğun bu işten ekmek yiyen insanlar var. Hikaye bu arkadaşlar. Şimdi Emine'den dinleyeceğiz ve diyeceğiz ki Emineciğim aslında sen girişimci olmayı çocukluğunda kafana koymuş birisisin. Birazcık seni tanıyabilir miyiz?
Adım Emine, soyadım Kılıç. İki çocuk annesiyim. İlk evden satış yaparak başladım bu işe. Çocukluğumdan beri de girişimcilik ruhu olan bir kişiliğim olduğundan dolayı başladık.
Emineciğim bir şey soracağım. Peki şirketinin adı ebrulim nokta com alışveriş.
Ebrulim Alışveriş.
ebrulim alışveriş nokta com. Instagram'da da böyle geçiyor değil mi?
Evet, Ebrulim Alışveriş olarak geçiyor. Biz bayanlar renkli olduğumuz için rengarenk. Yeri geliyor hüzünleniyoruz, yeri geliyor mutlu oluyoruz. Yeşil, pembe, mavi her ruha Sahip olduğumuz için rengarenk olsun dedik.
İsim seçimin de çok doğru. Çünkü gerçekten Ebruli dediğinde benim direkt aklıma gelen şey işte kadın dünyası, kadınlar.
Evet.
Onların hani dünyasında sanat, renkler, kıyafet, moda, hemen direkt aklıma bu geliyor ve sen de aslında çok doğru bir yerden başlamışsın.
Her şey.
Yani isimle yaptığın iş birbiriyle çok özdeşleşen bir nokta olmuş.
Bir şeyi severek yaptığınız zaman o ister istemez işinize de yansıyor. Ne diyor Muharrem Ertaş? İşini aşk ile yapan yorulmaz. Biz de işimizi aşkla yapıyoruz ve yorulmuyoruz.
Evet. Süper. Hikayeni baştan bize anlatmaya başla bakalım. Nereden başladı? Nasıl başladı?
İlk ev hanımıydım. Eşimin işten çıkmasıyla başladı. Eşim e, çok güzel bir yerde personel şefiydi tekstil sektöründe. Bir gün eve geldi. Ben işten ayrıldım dedi. Ben o kadar sevindim ki çünkü daha öncesi de çok yoğun çalışıyordu. Çocuklara çok vakit ayıramıyordu.
Ve sen işten ayrılmasına mutlu oldun.
Evet, hiçbir zaman maddiyata önem vermedim ben. Ve çok iyi bir maaştan çok düşük bir maaşa geçti. altı ay boyunca dört yüz lirayla geçindiğimi çok iyi biliyorum. Ki ben bunu hiç aileme yansıtmadım.
Evet.
Benim babam çok varlıklı bir aileydi. Anadolu kadını gururludur. Hani eşinin boynunu yere düşürmek istemez.
Evet.
Hiçbir zaman aileme, babama bunu yansıtmadım. Benim bir şeyler yapmam gerekiyor dedim. O sırada çamaşır sattım, networking sistemiyle bir şeyler yaptım derken hatta et
Tabii bu arada hikayeni dinlediğinde aslında hani senin bu girişimcilik hikayen çocukluğundan geliyor.
çocukluğumu.
Yani baban aslında bir toptancı, çok promosyon malzemesi geliyor.
Evet. Evet.
Orayı bir anlatsana.
Okula giderdim. Okula gittiğimde bizim babamlar toptancı olduğu için sürekli boya gelirdi, çanta gelirdi, aksesuar gelirdi. Okula giderdim. Okulda satış yapardım. Bir gün öğretmenimiz babamı çağırdı. Ya Mehmet Bey, bu kızın sürekli okulda bir şey satıyor. Babam dedi ki ben bıktım bu kızın bir şeyler satmasına. <laughs> Kapının önünde sakız satıyor. Orada bir şey satıyor. Yani artık bu kız bizi rezil ediyor diyor. Halbuki ben olsaydım daha çok gurur duyardım ki çocuğum bir şeyler yapıyor diye. Ama onların da oturmuş bir ismi vardı.
Hmm.
İster istemez.
Ama tabii işte hani çocuklar böyle şeyler yapmadığı için hani ama senin de ruhunda var aslında.
Evet ama ruhumdan geliyor. Girişimci, mesela biz dört kız kardeşiz.
Evet.
Hiçbiri bu zamana kadar bu kadar girişimcilik yapmamıştır. Biraz daha onlar ağırbaştır ama ben böyle çok fazla girişken, onu satayım, bunu yapayım, bir şeyler yapayım, kendimi geliştireyim. Öyle öyle ilerledi.
O ruh aslında eşin işten ayrılıp siz dört ay boyunca çok cüzi bir rakamla geçinirken tekrar su yüzüne çıkıyor ve sen ne yapıyorsun o arada?
Evet. İlerledi. O sırada işte networking sisteminden satışlar falan yaparken baktım Facebook diye bir mecra var ve Facebook'tan insanlar ciddi anlamda satış yapıyor. Biz bunu niye yapmayalım dedik. İlk bir ayakkabı sattım, on lira kar kazandım. Sonrasında tabii ki eşim çok gülüyor, dalga geçiyor, baş işler müdürü diyor, bana kızıyor. Çünkü bir ayakkabıdan on lira kar yaptım ya, o kadar çok mutlu oldum ki hani kendimle gurur duydum. Hani yıllar sonra tekrardan ticaretle uğraşıyorum.
Neydi eşinin ismi?
Ayhan.
Ee, Ayhan Bey aynı zamanda da hemşehrim oluyor. O Bayburtlu eşin ve ailesi. Ben de Bayburtluyum biliyorsun. Ee, o zaman Ayhan Bey'e şöyle diyelim. Ayhan Bey, siz bir zamanlar Emine Hanım'a boş işler müdürü derken gördünüz mü Emine Hanım şimdi on beş tane ülkeye ihracat yapan koca bir ihracat firmasının da sahibi ve patronu. Biz böyle kadınları çok seviyoruz. Böyle kadınları başımızın üzerinde taşımak istiyoruz. Çünkü üretmek, ürettiğinle hem kendine hem ailene hem çevrene hem de senin, senle birlikte yol yürüyenlere el atmak, onların hayatlarına dokunmak muazzam bir şey ya.
Birçok kişiye faydası oluyor.
Bu çok güzel bir şey.
Bazen arkamıza bir bakıyoruz. Diyorum ki o kadar yol kat etmişiz. Ama arkada bir sürü dua eden var. Bir sürü kişiye ekmek kapısı sağlıyorsun. Bir sürü kişiye istihdam sağlıyorsun ve herkes rahat yaşıyor.
Evet.
Baktığın zaman gurur duyucu. İnsan verdikçe mutlu oluyor.
Evet. Facebook'ta satmaya başladın, sonra Instagram'a geçtin, değil mi?
Evet, Emin, Eminönü'nden eşarp, çanta, aksesuar alıyordum, satıyordum. Sonrasında biz dedik ki biz bu işi niye büyütmeyelim? Bu hazır kurulu bir tezgah var ve ilerliyor. Toptan da soruyorlar.
Yani ne yapıyordun? Şunu mu yapıyordun? Birçok kadınımız senin yaptığını yapıyor. Hikayeyi takip etsinler istiyorum. Facebook'ta bir hesabın var, Instagram'da hesabın var.
Evet.
Merter'e gidiyorsun, işte Eminönü'ne gidiyorsun.
Ürün tedarik edip satış yapıyoruz.
Oralardan ürünler alıyorsun.
Evet. Görsellerini, fotoğraflarını çekip sayfamıza yüklüyorduk ve bunların tamamını ilk başladığım günden beri tamamen resmi bir çerçevede yaptık. Çok şükür baktım ilerliyor, talep de var.
Evet.
E, fotoğraf koyuyorum, ürün tedarik ediyorum. Bazen elimde olmayan ürünü satıyordum. Nasıl?
Kazanmaya başladın mı peki?
Tabii. Sonrasında ayda iki bin kargo çıkışı yapmaya başladım ve tek başıma gece dörde beşe kadar tek tek fatura yazıyorum. O zaman dijital şey yok, yazıcı yok, kolumla yazıyorum.
Tabii. Bir de arkadaşlar Emine ilkokul mezunu bunlara başladığında bir taraftan işini yapıyor, diğer taraftan da eğitime devam ediyor.
Evet.
Yani işte dışarıdan, açıktan ortaokul ve liseyi bitirmeye çalışıyor.
Evet.
Liseyi de bitireceğiz inşallah.
Allah nasip ederse.
Ve sonra bir üniversite muhakkak söz verdin.
İnşallah. Onu taçlandıracağım. Hayalim zaten bir kep giyip
Evet, bize de haber vereceksin. Biz de geleceğiz. O kepi atarken biz de seni tebrik edeceğiz.
kutlamasını yapacağız. İnşallah. <laughs>
Çünkü senin bu taraftaki girişimciliğini tamamlayacak olan şey akademik olarak e, alacağın eğitim olacak. Tabii ki saha çok önemli ama okulda bizi besleyen şeylerden bir tanesi.
İnşallah. Ben her zaman diyorum, insanların başaramayacağı hiçbir şey yok. Yeter ki istesinler. Mesela şu an birçok ülkeye ürün gönderiyoruz ve gönderdiğim ürünlerin birçoğu yabancı. Fransızcadan tutun Almanca'ya, Arapçaya birçok dili konuşuyoruz ama nasıl? Benim dilim yok. Ama yine sosyal medyayı güzel kullandığım için birçok dili konuşup birçok müşteri ağına ulaşabiliyoruz.
Kısa da olsa onlarla bir iletişime geçebiliyorsun.
O kadar güzel iletişime geçiyoruz. Hatta espri yapıp birbirimizle artık o kadar çok samimi oluyoruz ki anlatamam size. Diyaloglarımızı görmeniz lazım.
Ya arkadaşlar muazzam bir şey değil mi bu? Yani Emine ilkokul mezunu, ev hanımı, eşi işten ayrılıyor. üç dört ay kendi başlarına geçiniyorlar. Sonra da hiç bilmediği bir bilgisayar online dünyanın içerisinde e-ticarete başlıyor aslında.
Evet.
Ve kardeşi açıyor Facebook hesabını ve öğreniyor.
Hiçbir şey bilmiyordum, evet.
Artık hani o jargonu, aslında bu e-ticaretin jargonunu, e-ticaretin nasıl yapılacağını da öğrenmiş ve görmüş oluyorsun.
Evet.
Çok kıymetli bir şey. Sen farkında değilsin ama senin başarı hikayen bir dijital ticaret hikayesi.
Ya
Şimdi Emineciğim, toptancı ile yaşadığın bir hikayen var.
hiç unutmuyorum Nisan ayı. Nisan ayını çok ağladığımı bilirim. Atilla abi kulakları çınlasın. Her zaman da söylerim. İyi ki bana kızmış. Eşarp alıyorum iki üç tane. Diyor ki iki üç tane satış yaparak olmaz. Hani bu böyle bu şekilde toptan olmaz. Ama nasıl böyle ezerek konuşuyor. Çok ağladım hani. Çünkü imkanım yok. Eşim işten çıkmış. Cebimizde para yok. Sınırlı bir bütçe var. Eve geldim ağlayarak. Hem yağmurda ıslandım. Ağlaya ağlaya geldim. Eşim dedi ki ne oldu dedi. Dedim toptancı bana çok kızdı. Böyle olmaz. üç dört tane toptan alışveriş olmaz. Geleceksin, alacaksın, risk alacaksın. Biz bu kadar risk alıyoruz. Sen niye risk almıyorsun dedi.
Evet.
Sonra eşim bana beş yüz lira bir bütçe verdi. Ama kork beş yüz T L.
beş yüz T L. Hmm.
O bütçeyi alıyorum ama çünkü kaybedecek şeyim de yok. Hani bir lüksüm de yok. Çünkü sınırlı bir bütçem var. Onunla geçinmeye çalışıyorsun. Bir yandan ev geçindiriyorsun. E bir yandan da tabii tabii sekiz yıl önce.
sekiz yıl önce değil mi oluyor bu? Evet.
E şimdi eşime de bir şey diyemiyorum. Aldım o beş yüz lirayı. Elime de bayağı bir eşarp aldım. Bir baktım maşallah gidiyor.
Değil mi?
Sonrasında ben almaya başladım. Adamlar bana sınırsız böyle kapılar açtılar. Hani abla sen ödemeni yapıyorsun. Al bu ürünü sende dursun. Al sat, al sat. Onlar bana sınırsız bir bütçe verdiler hani açık hesap olarak.
Evet.
Sonrasında işimi ilerlettim.
Gelen bütün girişimci kadınlar aynı şeyi söylüyorlar. Yani girişimcilik aslında bir cesaret işidir.
Risk aslında.
Ve bir azim işidir, çalışkanlık işidir. Yani hem evimde işte keyfimi yapayım, konforumu yapayım, hem de bir taraftan girişimci olayım. Böyle bir dünya yok. Girişimci olmak aslında sahip olduğun konfordan vazgeçmek demektir.
Ben bir günde iki kere Eminönü'ne gittiğimi bilirim. Eşim çünkü çalışmamı istemiyor. Tutucu bir aile. Hani onlarda hiç çalışan bayan yoktu bizim hani eşimin ailesinin çevresinde. Sabah gidiyordum. on ikide eve yetişmeye çalışıyordum. Eşime gelip yemek hazırlıyorum. Tekrardan eşime yansıtmadan koştura koştura bir daha Eminönü'ne iki kere gittiğimi bilirim. Ve o Çakmakçılar yokuşunda ağladım bilirim.
Evet.
Böyle elimde poşetlerle taşıya taşıya.
Değil mi?
Hani
Şimdi o yüzden arkadaşlar bakın Emine'nin hikayesinde biz bunu görüyoruz. Gerçek anlamda girişimci olmak istiyorsak bir kere buna karar vermemiz lazım. İkincisi cesaret etmemiz lazım. Değil mi?
yık, yıkılmamak lazım, yılmamak lazım, emek vermek lazım.
Evet. Üçüncüsü pes etmemek lazım. Diğer e, videolarımızda da hep bunu söyledik. Yani birçok girişimci arkadaşımız işe başladıktan bir zaman sonra ya ailesi tarafından ya işte iş yaptıkları tarafından motivasyonları düşüyor. Ve o motivasyon düştüğünde tekrar o düştüğün yerden kalkmayı becereceksin.
Kamçılan, ben hep ona diyorum ki beni kamçılamışlar diyorum. Ben bu işi yaparken o kadar çok dalga geçiyorlardı ki benimle.
Bir yandan elden de satış yapıyorum. Herkes diyor ah yine bohçayı açtı, tekrardan bohçayı açtı, bohçacı geldi, bohçacı gitti. Kulağıma geliyor ama hiç zoruma gitmiyor. Hani başta üzülüyorum. Sonra diyorum ki onlar da yapsınlar.
Evet, değil mi?
Yani yeter ki yapsınlar, insanlar istesin. Yani ben hiç gocunmam mesela çalışmaktan. Yeri gelir hani bizim birçok bayanlarımız merdiven siler, iş yapar, birçok şey yapar. Bunların hepsi aslında ayrı bir girişimcilik hikayesidir. Bohçacı dediklerinde bile ben daha çok gurur duyuyordum, mutlu oluyordum. Çünkü onlar beni aslında kamçılıyorlardı. İyi ki de kamçılamışlar.
Ama sen yine yoluna devam ediyorsun. İşte arkadaşlar girişimcilik, azim, cesaret, risk. Bence Emine bunların hepsini bir araya getiren e, çok güzel bir girişimci arkadaşımız. İhracatı anlat.
Ya
Oradakilerle kurduğun diyaloğu ve orayadaki kadınlara nasıl el attığını anlat.
şimdi en başında şunu söyleyeyim. E, Merter piyasası, tekstil piyasası, hatta her zaman böyle rakiplerimin çoğu erkektir aslında. <laughs> Bana her zaman derler ki ya kadın Allah'ın Bağcılarında, bütün Avrupa elinde. Piyasada şöyle bir kavram vardır. Hani e, ne kadar çok mal alırsa o kadar çok değer görür. Ama bizde tam aksine. Çünkü ben o yollardan geçtim. Aynı şeyi ben kapıma gelenlere yapmıyorum.
Evet.
Azalanlarla daha çok ilgileniyorum. Çünkü onlar belki ileride daha çok toptan, daha çok alabilecek potansiyele geçebilirler.
Çünkü kendin o hikayeden geçtin. Evet arkadaşlar, Emine ile sohbetimizi devam ettireceğiz ama şimdi biraz da girişimci olmak isteyen kadınlarımıza da rehberlik ve yol gösterelim. Bu arada senin bu işi ilk kurduğun zamanlarda başvurmuş olduğun bir girişimcilik kredin var. KOSGEB'ten almış olduğun.
Evet. İlk girişimcilik kursuna gittim. Zaten daha öncesi eğitimini almıştım.
Evet.
KOSGEB'in eğitimini almıştım. Sonrasında e, işimi ilerletmek için baktım bana sermaye lazım, destek lazım. KOSGEB'e başvurdum. KOSGEB'den geri ödemeli elli bin lira destek aldım ve işime sermaye olarak kattım bunu.
Ve aslında o senin atölyeni kurmana, değil mi?
Evet, ilk çıkış noktam, ilk markama destek olduğu an diyebilirim yani.
Bugün sahip olduğun.
Gerçekten KOSGEB'e bu konuda çok teşekkür ediyorum ve devletimize çok teşekkür ediyorum.
Şimdi arkadaşlar bu destekler ve teşvikler önemli. Şimdi size e, Emine'nin almış olduğu e, krediyi anlatacağım. E, bu krediyi Emine KOSGEB'ten alıyor. Geleneksel girişimcilere yönelik e, açılmış olan bir KOBİ finansman destek programı. elli bin liraya kadar kredi veriyor ve e, kadınlarımız, gazilerimiz ya da şehitlerimizin yakınları söz konusu olduğunda bu destek, bu kredi yetmiş bin liraya kadar da çıkıyor. Tabii burada ana paraya eklenen bir faiz var ama çok cüz'i miktarda. Krediyi kullandıktan sonra hemen bunu geri ödemiyorsunuz. altı ay sonra geri ödemeleriniz başlıyor. Ve bu krediyi üç yıl içinde bitirmeniz bekleniyor. Üçer aylık periyotlarla. Emineciğim, ihracatçısın sen. Mesela ihracata başlamadan önce bir pazar desteği, bir yurt dışına seyahat desteği, Ticaret Bakanlığımızın sağlamış olduğu ihracatçıya yönelik paketlerden faydalandın mı?
Faydalanmadım ama bugün e, evet sizden öğrendim.
Benden öğrendin.
İnşallah desteklerinizi bekleyeceğim.
Evet. Şimdi Emine de biraz önce beni dinleyerek ben bunları bilmiyordum. Ben de bunlara başvuracağım. İhracat yapabilecek yeni pazarlar kendime e, bulacağım dedi. Senin de vesilenle buradaki arkadaşlara bu pazar desteğini anlatalım. İşini kurup yurt dışına çıkmak isteyen, ihracat yapmak isteyen, pazar bulmak isteyen girişimcilerimiz için Ticaret Bakanlığımızın vermiş olduğu teşviği şimdi söyleyeceğim. Yurt dışında müşterim olsun istiyorsun ama doğru müşteri, doğru ülkeyi bulmak istiyorsun. Bunun için Ticaret Bakanlığı'nın altında iş seyahatlerim desteklensin diye bir başlığımız var. Seyahat yapacağın ülkenin ulaşım masrafları, görüşme gerçekleştirdiğin her günün konaklama ve araç kiralama giderlerinin yüzde yetmişini Ticaret Bakanlığımızdan geriye alabiliyorsun Emineciğim. Gerekli olan kriterlerimiz için adi şirket değilsen, sadece ihracat odaklı görüşmeler gerçekleştireceksen, yurt dışı görüşmen en az iki gün sürecekse, ödemelerini banka ve kredi kartınla yapacaksan başvurabiliyorsun. Bunlar bir araya geldiğinde devlet senin bütün masraflarını o iki gün boyunca yolunu, yemeni, içmeni, konaklamanı, e, görüşmelerini hepsini karşılıyor. Tabii bunların hepsini en başta sen yapıyorsun. Daha sonra Ticaret Bakanlığımıza başvuruyorsun ve oradan yapmış olduğun harcamaları faturaları ile birlikte ibraz edip yüzde yetmişi oranındaki miktarı Ticaret Bakanlığımızdan alıyorsun.
Daha ne olsun?
Muazzam bir şey değil mi?
Daha ne olsun?
Evet. Sen de başvurunu yapabilirsin buna.
En kısa zamanda başvuracağım inşallah.
Tabii programımızın da sonuna geliyoruz. Sonuna gelirken birazcık da hep sorduğum bir soru var. Ailenden, eşinden, çocuklarından bu sürede nasıl bir destek gördün?
İlk başlarda eşim tabii desteklemiyordu ama sonrasında bir şeyler yapmaya başlayınca sağ olsun sınırsız bir destek sağladı eşim. Oğlum okula giderdi. Okuldan geldikten sonra bizimle birlikte paket yapardı. Kızım kolileri ve çuvalların üstüne bindi desem yeri. Ama o kadar özverili çocuklar ki şu an paylaşmayı biliyorlar, sorumluluk sahipleri.
Ya ne kadar güzel. Bu yolda yürümek isteyenlere neler söylemek istersin? Senin onlara tavsiyen nedir? Onları dinlemelerini istiyorum. Geldiğin için de çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum konuk ettiğiniz için.
Ayaklarına sağlık. Harika bir hikayeydi.
Çok teşekkürler.
Her yerde bahsedeceğim ve anlatacağım. Bir sonraki programda görüşeceğiz arkadaşlar. Şimdi Emine'nin tavsiyelerini dinliyoruz.
Olursa olsun hayallerinizden vazgeçmeyin. Önünüze engeller de konulsa, önünüze basamaklar, merdivenler de koyulsa onları emin adımlarla, sağlam adımlarla çıkın ve hiçbir zaman arkanıza bakmayın. Arkanıza ne zaman bakarsınız o zaman düşersiniz. Hep önünüze, hedefe odaklı ilerleyin. Yeter ki isteyin. Hayallerinizin peşinden koşun. Ben her zaman bunu söylüyorum. Bu benim sloganım. Hayalini kurmadığınız hiçbir şey ve girişimcilik ruhu olmadığı sürece ilerlemez. Siz yeter ki isteyin. Gönlünüzden isteyin.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Harikasınız. Sağ olun.